Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça Dilbilgisine Giriş derslerimizde inne ve benzerleri konusuna geldik. İnne ve benzerleri isim cümlesinin önüne gelip müptedayı kendisine isim alarak nasb, haberi de ref eder. Bu inne ve kardeşleri hangileri oluyor? İnne, enne, kenne, lakinne, leyte, lealle. İsmini nasb, haberini ref eden harflerdir bunlar. Peki inne cümleye hangi anlamı katar? İnne tekit ve pekiştirme harfidir. Yani cümlenin manasını tekit eder. İnne seyyarete seri'atun. Gerçekten araba hızlıdır. İnne şari'a müzdahimun. Şüphesiz cadde kalabalıktır. Bu gerçekten ve şüphesiz anlamlarını cümleye katan innedir. Gördüğümüz gibi inne ismini nasb etmiş ki nasb alameti müfretlerde fetaydı. Haberini de ref etmiş ki ref alameti burada zamme. Aynı şekilde inne şari'a derken ismini nasb ettiğini ve haberini de ref ettiğini görüyoruz. Enne, enne de inne gibi tekit harfidir. İsim cümlesinin manasını masdara çevirir. Alimtu enne racule kâzibun. Adamın yalancı olduğunu bildim. Şimdi normalde enne cümleyi masdara çevirip bir müfret mastar konumuna koyar. Aslında tekit harfidir denilse de normalde cümleyi müfrede çeviren, masdara çeviren ve dolayısıyla çoğunlukla cümle olarak mef'ul olarak gelen bir konuma cümleyi koymuş oluyor. Burada alime fiildir, tü faildir. Enne racule kâzibun derken enne racule enne ismiyle haberle birlikte mastar konumunda olduğundan alimtünün mef'ulün bihi olmuştur. Aynı şekilde alimtu ennel imtihane sa'bun. Sınavın zor olduğunu bildim veya anladım. Burada aynı şekilde alimtu fiil faildir. Ennel imtihane sa'bun cümle olarak mastar tevilinde mastara dönüşüp yani müfret bir mastar gibi olup alimtünün alime fiilinin mef'ulün bihi olmuştur. Evet. İnne tekit ve pekiştirme harfidir. Enne inne gibi tekit harfidir. Aynı zamanda cümleyi mastara çevirir. Kenne de teşbih yani benzetme harfidir. Kenne kitabe üstadın. Kitap öğretmen gibidir derken burada gibidir manasını Kenne vermektedir. Kenne de ismin nasb, haberini refeden harflerdendir. Aynı şekilde kennel kamera misbahun. Ay sanki lamba gibidir. Ay lamba gibidir. Ay sanki lamba gibidir diyebiliriz. Bu da kenne gibidir, sanki anlamlarını katar. Lakinne istidrak içindir. Yani düzeltme harfi. Geçen kelamda meydana gelen bir şüpheyi giderir. El beytü cedidun. Ev yenidir. Lakinne esâsehu kadimun. Ancak evin eşyası nedir? Eskidir. Kethrel inebu. Üzüm çok oldu. Lakinne semenehu mürtefi'un. Ancak üzümün fiyatı yüksektir. Üzüm boldur ancak fiyatı yüksektir. Burada gördüğümüz gibi lakinneler geçen kelamdaki yanlış anlaşılmayı düzeltmek, o şüpheyi gidermek için gelmektedir. Lakinne de isminin nasb, haberini refeden harflerdendir. Leyte temenni içindir. Yani hiç olmayacak veya olması zor olan işlerde kullanılır. Leyte şebabe a'idun. Keşke gençlik geri dönseydi. Leyte ebi hayyen. Keşke babam sağ olsaydı. Bu örneklerde olduğu gibi leyte keşke anlamındadır ve leyte innenin benzerleri olduğu için ismini nasb, haberini refeden harflerdendir. Lealle teracci içindir, yani ümit etme, umma, bekleme manasındadır. Leallel cevve cemilun. Burada hava güzel olacak, olabilir, olması umulur. Yani muhtemelen hava güzel olacak gibi manalar verebiliyoruz. Leallel müdire mevcudun fi gurfetihi. Umarım müdür odasında mevcuttur. Buradaki umarım muhtemelen manalarını lealle vermektedir. Leallallâhe yağfiru zembi. Umulur ki Allah günahımı bağışlardaki buradaki örneklerde olduğu gibi lealle innenin benzerlerinden olduğu için, innenin kardeşlerinden olduğu için ismin nasb haberini refedenlerdendir. Dolayısıyla ismin nasb haberini refeden harfler hangileri? Tekrar sayalım. İnne, tekit ve pekiştirme harfi. Enne, cümlenin manasını masdara çeviren harftir. Kenne teşbih benzetme harfidir. Lakinne düzeltme harfidir. Leyte temenni, yani hiç olmayacak veya olmaz zor işler için temenni etme harfidir. Ve le'ale de teracci, yani ümit etme, umma, bekleme, meydana gelmesi muhtemel olan şeyleri umma manasında olmaktadır.
Şimdi elif nun maddesinde yani inne mi okuyacağız, enne mi okuyacağız? Burada innenin kesi okunduğu yerler neresidir? Eğer ki cümlenin başına gelirse elif nun maddesi kesir okunur. İnna Allahe yagfiru zunube cemi'a ayetinde olduğu gibi. Eğer kale ve türe, türetilen, kaleden türetilen fiillerden sonra gelirse, kelimelerden sonra gelirse o zaman yine elif nun maddesi inne şeklinde okunur. Kul innallâhe vahidun. De ki Allah birdir. Sıla cümlesinin başındaki elif nun maddesi inne okunur. Etneytu alellezî inni ehteram ehterimuhu. İhterame ehterimuhu. Yani saygı duyduğum kimseyi övdüm. Bu ifal iftihal babındandır. İhterame yahterimu ehterimu, ben hürmet ediyorum, saygı duyuyorum hü ona. Burada sıla cümlesinin başına gelmiş inni, evet ellezî inni ehterimuhu, buradaki elif maddesi de kesralı inne şeklinde okunur. Yemin cevap cümlesinin başına geldiğinde, evet mesela vallahi yemine cevap oluyor. İnnel müslimine dediğimiz vakitte elif maddesi, burada da elif maddesi kesralı okunur, inne şeklinde okunur. Vallahi Allah'a yemin olsun ki innel müslimine ümmetin vahidetün, Müslümanlar tek bir millettir örneğinde olduğu gibi. Yine hal cümlesinin başındaki elif maddesi inne okunur. Safera raculu. Adam seyahat etti. Ve innehu yerkebu tairete. Uçağa binerek, uçağa bindiği durumda, uçağa biner vaziyette, uçağa binerek seyahat etti dediğimizde burada hal cümlesinin başındaki elif maddesi de inne şeklinde okunur. Bir de elif maddesinin enne okunduğu yerler var ki bu durumlarda müfret bir isim konumunda olması gereken yerlerdir. Mesela fail cümlesinde olduğunda belagani, bana ulaştı ne? Enneke zâhibun. Bakın fail durumunda. Senin gideceğin, gideceğin haberi bana ulaştı. Naibi fail olduğu durumlarda sümi'a duyuldu. Enner racule alimun, adamın alim olduğu bilindi, duyuldu. Meful durumunda, meful cümlesinin başında olduğunda e'lemu, ben biliyorum ki ennallâhe yerzukuni, Allahu Teala beni rızıklandırır. Allah'ın beni rızıklandırdığını biliyorum. Dediğimizdeki burada elif maddesi meful konumunda olan cümlenin başındadır. Harf cerden sonra gelen elif maddesi de enne okunur. Amentu bi enne Muhammeden Resulullahi. Burada bi enne derken harf cerden sonra gelmiş Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Celle Celaluhu Resulü olduğuna inandım, iman ettim.
Ve muzafın ileyhin başındayken iclis hine enneni calisun. Bakın enneni calisun. Burada hine muzaf, enneni komple cümle olarak muzaf ileyh konumundadır. İnne ve benzerleri ma ile bitiştiğinde, ma bitişince kendilerinden sonraki kısım müpteda ve haber olmak üzere merfu olurlar. Fiil cümlesinin önünde de gelebilir bazen innema şeklinde. İnnemel hayatu cihadun. Şüphesiz ki hayat cihattır. Burada el hayatu müpteda, el haberu haberdir. El cihadun haberdir. Burada innema ma geldiği için ameli bozulmuş, amel etme konumunu terk etmiştir. Yani amel edememiştir. İnnemâ Ahmedu yusafiru gaden ile Ankara derken aynı şekilde Ahmet yarın Ankara'ya gidiyor cümlesindeki innemâ da evet ismin nas haber refeden inne olmaktan çıkmış, inne olmaktan çıkmış çünkü başına ma gelmiştir. Dolayısıyla Ahmet'ü nedir burada? Müptedadır. Ahmet'ü müpteda. Yusafiru gaden ile Ankara cümlesi haberdir. Burada yanlış yazılmış. Ahmet'ü müpteda, yusafir cümlesi de haberdir. Mesela innemel ilmu nurun. Şüphesiz ki ilim nurdur dediğimiz vakitte burada innema yine ne yapmıştır? Kendisine ma bitiştiği için amel etmemiş. El ilmü müpteda, nurunda haber olmuştur. Leyteme sururu daimun. Keşke mutluluk daim olsa. Örneğinden aynı şekilde ma gelerek leytenin amelini iptal etmiş ve burada es-sururu müpteda daimunda haber olmuştur. İnne ve benzerleri tahfif de edilebilir. Yani şeddesi de gelebilir. Bu durumda amel etmezler ve fiil cümlesinin önünde gelirler. İn aliyun lealimun. Örneğinde olduğu gibi. Muhakkak ki Ali alimdir. Evet arkadaşlar, bu bilgileri kısaca burada vermiş bulunuyoruz. Uzun uzadıya, yani uzun bir şekilde bu bilgilerle ilgili ilerleyen süreçte, yani daha uzun bilgi veren nahiv kitaplarında bu konular işlenecektir. Nakıs fiiller konusuna geldik. Bir sonraki dersimizde de inşallah nakıs fiilleri anlatacağız. Evet, dersimizi burada sona erdiriyoruz. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.